Merhabalar, Gül'ün Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda şekerpare tatlısı yapacağız. Ağızlarımız tatlansın, yiyenler şifa bulsun. O zaman yapılışına geçelim. Evet, ilk önce şerbetimizi yaparak başlayalım. 3 bardak şeker ilave ediyorum. 3 bardak da su ilave ediyorum. Evet, şimdi şekerimizi bir karıştıralım ve şerbetimizi kaynamaya bırakalım. Evet, şerbetimiz kaynamaya başladı. İçerisine birkaç damla limon sıkıyorum. 2-3 dakikada böyle kaynatıp altını kapatacağım. Evet, şekerparemizin hamuru için 150 gram margarinimizi koyduk. Bir çay bardağı, çay bardağım büyük yalnız, ölçüye dikkat edelim. Pudra şekeri koyuyorum. Burada 2 yumurtamız vardı. Bir tanesinin sarısını yüzüne sürmek için ayırdım. Şimdi bunları bir karıştıralım. Evet, şimdi yarım çay bardağı irmiğimiz var. Yine çay bardağım büyük. Yumuşak bir hamur elde edeceğimiz için unu kontrollü olarak koyalım. Evet, bir paket şekerli vanilin ve bir pakette hamur kabartma tozu koyuyorum.
Evet, gayet yumuşak bir hamur elde ettik. Şimdi şekil verme kısmına geçebiliriz. Evet, şimdi şekillendirme kısmına geldik. Böyle küçük yuvarlak şekiller yapıyorum. Evet, kurabiyelerimizin şeklini verdik. Şimdi de ortalarına fındıklarımızı yerleştiriyoruz. Evet, fındıklarımızı da koyduk. Şimdi yumurta sarısıyla yumurta sarımızı üzerlerine sürüyorum.
Evet, kurabiyelerimiz hazır şimdi. Önceden ısıtmış olduğum fırında kontrollü bir şekilde üzerleri kızarana kadar pişireceğim. Evet, şekerparelerim pişti. Şimdi ilk sıcaklığı gittikten sonra şerbetini dökebiliriz. Evet, kurabiyelerimizin ilk sıcaklığı gitti. Şimdi şerbetlemek için tepsimizi alıyorum. Ortaya sığmadı. Evet, şimdi soğuyan şerbetimizi şekerparemizle buluşturuyorum. Tatlınızı eğer bir gün bekletirseniz tadı daha efsane olacaktır.
Evet, kurabiyelerimizi şerbetiyle buluşturduk. Harika bir tatlı oldu. En az bir gün dinlendireceğim. Ve ondan sonra afiyetle tüketilmek için hazır. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Sizler de videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sevgiyle kalın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.